Merhabalar, Pınar'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ılık sulu kek tarifi yaptım. Kekimizin görüntüsü pamuk gibi, mis gibi. Malzemeleri sayayım isterseniz sizlere. 4 tane yumurtayı 4 fincan şekerle burada çırptım. İçine 1 fincan ılık su, 1 fincan zeytinyağı, 4 fincan da un ekledim ve çırpmaya devam ediyorum. İçine bir kahve fincanı damla çikolatalar attım. Dediğim gibi hem çok basit hem de çok lezzetli bir kek. Yapmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler.